Herkese yeniden merhaba. Hepiniz YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte noodle mukbang yaparken bu giriş yapmaktan da o kadar sıkıldım ki. Neyse, ben bir videomda size farklı ne çekebilirim, mukbang çekerken ne konuşabilirim demiştim. Bir takipçim de böyle bir yorum atmıştı. Hemen bakıyorum kim atmış ve ne yazmış. Bu kadar hafızam iyi değil maalesef. Bu arada nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir. Ben yoğunum. <laughs> Derslerim boştu. Tekrar eve geldim. 3 mukbang çekmeyi planlıyorum 3 hafta için. Allah yardımcım olsun. Mehmet Kaya demiş ki biz YouTuber'ları isimlerini söyleyelim. Sen de yorumla. Ben de biraz dedim bunu bir genişletelim. Çünkü sadece YouTuber'lar sınırlı olur. Biraz influencer'lar da ekleyelim. Bu arada yemeklerim burada. Bu sefer göstermeyeceğim. Neden bilmiyorum ama <laughs> şu kadarcık şeyin şu pipeti. Topluluk kısmından size bir gönderi paylaşmıştım arkadaşlar. Böyle video çekeceğim. Bana influencer, YouTuber isimlerini söyler misiniz? Şimdi yorumlara çok hafif baktım. O da bildirim geliyor diye isimlerini gördüm. Ama sanırım hepiniz beni keşfettiğiniz YouTuber'a yazmışsınız. Çünkü ben yazdığınız herkese izliyorum. Anlamadım yani. Neden böyle denk geldi hiç bilemiyorum. Şimdi Rümeysa sağ olsun. Rümeysa Aydın. 40 tane yorum yapmış. <laughs> Türkiye'nin içinde barındırdığı bütün YouTuber'ları, influencer'ları yazmış herhalde. Allah razı olsun diyorum ama diğerleri yazmamıştı. İyi ki böyle bir şey yapmış. İlk sırayla gidiyorum. Yani en alttan başladım. Merve Özkaynak demiş. Ben Merve Özkaynak'ı izliyorum, seviyorum da bazı videolar gerçekten ilgimi çekiyor. Bu arada şey de yapayım mı? Bu yazdığınız isimlerle arkadaş olmak ister miydim? Onlardan da biraz bahsedeyim. Mesela Merve ile arkadaş olmak isterdim. Neden? <laughs> Ajansı var, belki beni de alır içeri. Yok yani ajansından kasıtlı değil, ben gerçekten sevdiğim için izliyorum ama Merve'nin bence kendine has bir havası var yani. Biraz böyle soğuk görünüyor ama aslında soğuk olmayan biri. Eğlenceli biri bence. Ve yurt dışına sık çıkıyor. Bence arkadaş olsaydık beni boş geçmezdi yurt dışına gidince. Ya en azından öyle düşünüyorum. <laughs> Çıkar ilişkileri. La yok be. Normal mesela onun dostluğunu isterdim yani. Sonra Çağla Çetinöz demiş. Çağla Çetinöz de ben izliyorum. Çağla hakkında ne diyebilirim? Yani sadece onun dövmeleri biraz aşırı geliyor bana ama dövmeli halde bence gayet çok güzel. Kendine yakıştırmış ki yaptırmış. Yani biz ne diyebiliriz bilmiyorum. Severek izliyorum ama bazen çok küçük şey yapıyorum. Atlıyorum videolarını. İlgimi çekmiyor. Ama genellikle vloglarını falan seviyorum. Sonra Şeyda Erdoğan. Hep de yani kızlara yazmışsınız. Şeyda Erdoğan'ı da çok seviyorum. <laughs> İzliyorum da. Galiba Şeyda'nın videolarında hiç şey yapmıyorum. Aksatmıyorum. Hepsini izliyorum. Ama Şeyda çok nadir video atıyor. Bazen atıyor, bir daha bir ay sonra atıyor. Bazen aktif olmaya karar veriyor. Haftada birkaç tane.
Atıyor muydu bilmiyorum. Yani atıyor, YouTube'a geri dönüyor. Kanalın şifresini hatırlıyor herhalde. Daha sık atsa bence daha iyi olabilir ama bu hal de güzel bence. Son zamanlarda biraz Instagram'a, TikTok'a daha çok ağırlık verdi. Hatta bazen şey yapıyor, kendi yaptığı makyajları başkaları yapınca onlara hediye gönderiyor sanırım en iyi 3'e mi ne. Ben de bir videomla şey yapmıştım. Ama ben onun makyajını yapmamıştım. Sadece onu etiketlemiştim yani. Sonra videomu beğenmişti. Teşekkür ederim. <laughs> Sonra Yumuklu Sucurta. <laughs> Büşra Pektaş demiş. Büşra'yı da gerçekten <laughs> severek izliyorum. <laughs> Sevmediğim kimse yok galiba. Büşra'nın vloglarını daha çok seviyorum. Makyaj videolarını pek sevmiyorum ama vlogları bence eğlenceli oluyor. Onun da mesela videolarını hiç atlamıyorum. Rümeysa Aydın tekrar. Rümeysa, ben isimleri söylemesem çünkü çoğunu Rümeysa yazmış. Arda Bektaş demiş. Arda Bektaş'ı ben ilk başlarda izlerdim. Çok başlardayken. Son zamanlarda bir samimiyetsiz geldi bana. Neden bilmiyorum. Yani samimiyetini geçiremedi bana. Bu özellikle güzellik salonu muydu? Açtıktan sonra bir garip geldi bana. Yani bilmiyorum, belki de kıskanıyorumdur. <laughs> Zenginleri kıskanmak gibi bir huyum vardı. Sonra Rümeysa Uz Monapera demiş. Monapera bu Askaya'nın yanında olan kız mıydı? Eskiden. Bakayım. Yok bu başka biri. Bunu ben hiç şey yapmadım bu arada. Hiç görmemiştim. Ama görmüş gibiyim de bu kime benziyor? Bu biraz şeye benziyor sanki. Ben bu arada insan benzetmede bayağı kötüyüm. Ama Yağmur Özkavak mı şu şey anlamsız videolar çeken. Şimdi kanalına bakıyorum, o neydi bu çocuğun, bu kızın ismi? Mona Pera. Onun videoları ama daha çok bu da mukbang. 15 saniye mi? Ay, yemek videoları daha çok çekmiş. Mukbang. Odamda kedi var. <laughs> ASMR. Mukbang. Yani ben çok bu arada mukbang kanallarını çok sevmem. Mukbang izlemeyi de sevmem. Bakmayın böyle çektiğimi. Ama genellikle benim izlediğim mukbang kanalları da hep der ben mukbang izlemeyi sevmiyorum ama çekiyorum. Ben de aynı onlar gibiyim. İzlemeyi sevmem ama çekerim. Sonra tekrar geri dönüyoruz yorumlarımıza. Aslıhan Doğan Turan. Bu şey, ben bunu galiba bir magazinde falan duydum. Bu kadın zengindi değil mi? Bu hatta sonradan birden ünlenmiş şey yani. Aslında ünlüymüş ama sonradan YouTube'a girmiş. Aslıhan, ay nasıl şey yaptım ama heyecanlandım. Vlog falan çekiyormuş değil mi bu? İlk defa görüyorum bu kadını bu arada. İzlenmeler ama. Ha, bunu Yağmur Çevik mi demişti? İlk başlarda böyle konuklar alıyormuş. Ama sonradan demiş ki herkes yani bildiği işi yapsın, sen ne yapıyorsun falan. Aynen hatırladım bunu. Yağmur Çevik şey yapmıştı. Ama bu kadının hakkında hiçbir bilgim yok. Yani nasıl ünlü oldu, nasıl YouTube'a girdi, hiçbir fikrim yok. Tanımıyorum yani. Videolarını da hiç izlemedim, görmemiştim. Sonra kimler yazmış? Doktor Aydın. Doktor Aydın'la biz bir ara Instagram DM'den konuşuyorduk. Sonra Clubhouse zamanlarında, şu an hala devam ediyor mu bilmiyorum o uygulama ama o zaman falan da denk geliyorduk odalarda. O zaman da konuşuyorduk. Ama son zamanlarda bilmiyorum. Videolarını izliyor muyum? Gerçi ben son zamanlarda kimsenin videosunu izlemiyorum.
Yani o kadar yoğunum ki ben hiç kendimden bu hayatı beklemezdim. O Doktor Aydın bence biraz yani çok tekrar düştü. Yani kitlesi güzel, bence farklı içerikler deneyebilir. Ama bilmiyorum. Benim şu an mesela kitlem küçük olduğu için ben hep mukbang çekiyorum. Çünkü mukbangım izleniyor. Ama onun bir 300 binden fazla abonesi var. Bence farklı şeylere yönelse daha iyi olabilir. Ben mesela arkadaşlar 50 bin abone olursam, 50 bin diyorum belki de 10 bin, farklı içerikler çekeceğim. Sürekli mukbang çekmem herhalde. Ama asıl benim hedefim ne biliyor musunuz? Böyle bir 100 bin aboneyi geçeyim. Ondan sonra her gün vlog çekeyim. Günü 7 gün 7 vlog olsun. Her gün vlog paylaşayım. Yani insanlar beni böyle sevsin istiyorum. O yüzden de şu an kanalıma <laughs> abone olup like atarsanız çok mutlu olurum. Belki bu sayede kendi evime çıkıp vloglar <laughs> gelebilir. Ya ama ben de artık ünlü olayım daha, yazık değil mi ya? Üzülüyorum ama olmazsanız da olmayın. Sonra diyorsunuz ki Metin niye abonelik dileniyoruz? Ben abonelik dilenmiyorum yani. Belki de çoğunuz unutuyor. Çünkü aboneliklerin değil kaç %70'i mi ne aramayla geliyor. Ama abone olmuyor. Abone olmadan izliyor. O kadar izliyorsunuz, bir abone olun. Bu arada iki tane Rümeysa yazmış. Bu Rümeysa Uz şilan buldak demiş. Şilan Buldak benim izlediğim mukbang kanallarından bir tanesi. Zaten iki tane izliyorum diye biliyorum. Şilan bilmiyorum. Ben seviyorum ama annem hiç sevmiyor Şilan'ı. <laughs> Eğer mesela ileride ikimiz de, o gerçi onun kitlesi büyük oldu da, mesela ben de diyelim onun abonelerine ulaştım ve arkadaş olduk bu şekilde. Yani ben bu kızın yüzüne nasıl bakacağım? Anne, bu videomu izliyorsun. <laughs> Şimdi nasıl arkadaş olacağım ben bununla? Dur, gruptan bir şey yazdılar. Bu arada şu an staj formaları falan seçiyoruz da rengine hala karar veremedik. Ben istiyorum ki aynı bunun gibi bir renk olsun. Daha koyu böyle saks mavisi ama bunlar lacivert şey yapmış. Neyse, ne diyorduk arkadaşlar? Bakın işte 2 dakika oturmuyorum. Ha, Şilan Buldak galiba, Şilan Buldak diyorum. Şilan Buldak'ı seviyorum yani arkadaşlar. Beni ünlü ederseniz Şilan'la arkadaş olup birlikte mukbang çekebiliriz. Ben Şizen gibi kameranın arkasında durup orada yemem. <laughs> Yanına oturur orada yerim. Sonra Ayşe Şeyma Keten. Çok nadir izliyorum bunu ama yine de iyi yani. Bakayım. Ayşe Şeyma Keten. İlk defa duydum bunu da. 104.000 abonesi varmış. Arkadaşlar bunları nereden şey yaptınız? Ama bunu 2 ay önce atmış, 3 ay önce, 4 ay önce, 6 ay önce. 100.000 abonesi olup bakın bunlar bence çok nankörlük. Abone oluyorlar size ama siz YouTube'u bırakıyorsunuz. Ha, ben bunu izlemişim. Taşındım yeni evim videosunu. Bunu hiç hatırlamıyorum. Bu arada reklamlarımı atlamıyorsunuz değil mi? Bakayım. Hiç hatırlamıyorum. Ben bunu izledim mi? Bilmiyorum yani. YouTube'u zaten bırakmış herhalde. Ayda bir video atıyor. Arkadaşlar önermiyorum size. Böylelerine prim vermeyin. Bunlara abone olmayın. Bana olun. Bakın ben her hafta videoyu atmaya çalışıyorum. Yoğun olsam da en az haftada bir video atıyorum yani. Yazın.
<laughs> Ne malım daha ya. Yaptığımı gördünüz mü? Sonra Eylül Sani, Nil Sani. Ben bunları ilk YouTube'da patladıkları zaman izliyordum. Nasıl burnum karıştırmamışım? O zaman da bana böyle bir samimi geliyordu. Yani onların böyle Türkçe konuşması hoşuma gidiyordu. Gerçi Nil konuşamıyordu da. <laughs> Eylül'ün konuşması hoşuma gidiyor ama sonra bir soğudum yani. İzlemiyorum artık. Hatta Instagram'dan falan takip ediyordum. Çıktı bunları takipten. Neden bilmiyorum. Ama eski şey yok. Sonra Şevval Şahin. Şevval Şahin'i ben sadece magazinlerde falan duydum. Yoksa hiç... Ha yok, bu Şevval Şahin şey İstiklal Marşı'nı bilmeyen. Bu konu hakkında da konuşurdum ama onun zamanı geçti. Artık konuşsam da bir şey değişmeyecek. Hiç izlemiyorum. Hatta YouTube kanalı olduğunu şu an öğrendim. Zeynep demiş, Şeyda Erdoğan, Büşra Pektaş, Metin Altınışık. <laughs> İkisini şey yaptım. Metin Altınışık'ı sanırım izliyorum. Şöyle izliyorum. Videoyu yayın açınca anında ben izliyorum. Diğer izleyenleriyle birlikte izliyorum yani. Seviyorum yani videolarını. Bence iyi ama hak ettiği değeri görmüyor sanki. Çünkü izlenmelerine göre aboneleri çok az. Yani mesela çocuğun bu kadar videosu var yani 3 yıldır YouTube'da. Hala neden bu aboneye sahip? Anlamadım gitti. Sonra Black Leg. Black Leg. Sude Yüksel. Sude Yüksel kız, kesin bu cine benzeyen kız. Bakayım, bakayım, bakayım. Yok bir bu kim? Ay bunu hiç bilmiyorum. Pardon, pardon. Bu benim sürekli şeyimde çıkıyor şu videosu. Uzun ilişki ve ayrılık videosu. Zaten en çok izlenen videosu o galiba. Sürekli benim keşfetimde çıkıyor ama hiç izlemedim. Hiç bilmiyorum. Kanalına bakıyorum, kanalı yani belki de izlesem severim ama hiç şey yapmadım. İzlemediğim için bir şey demiyorum. Dikkatimi çekmedi yani. Dediğim gibi bunu da bilmiyorum. Sadece keşfetimde çok çıkıyor ayrılık videosu. Akasiya Özberk. Bunları nereden buldunuz? Akasiya Özberk. Akasya Durağı. <laughs> Bunu biliyorum. Bunu biliyorum arkadaşlar. Bunu biliyorum. Bu da şey. Nereden biliyorum? Bir videosunu göreceğim. Bu da keşfetimde çıkıyordu. Kaç 10 kiloya düştüm ne? Öyle bir şey. Bu da mı bir ara sanki mukbang çekiyor? Aynen. Mukbang 38 kilo ve midesi olmak. Bu videosunu ben gördüm. Sadece bak minik izlemişim. Ama sonra izlemeyi bırakmışım nedense. Yani izlediğim kanal değil. Hazal Erge. Bu şey de galiba Black Leg'de küçük kanalları, keşfedilmemiş kanalları izliyor. Gerçi bunlar keşfedilmiş izlenmeler 100.000 falan ama yani çok duyulmamış kanallar. Hazal Erge'ye bakalım. Aa, vlog çekmiş.
Son toksik ilişkiler. Bu biraz şey gibi. Neydi ismi? Gizem Dağ. <laughs> Gizem Dağ da bilmiyorum, çok itici. Ama yok, bu kız çeşitli çeşitli çekmiş. Kız helal olsun sana. Benim istediğim YouTuber'lık da bu işte. Umarım ben de olacağım. Umarım olacağım. Bak 31,5 bin abonesi varmış. Ben de o aboneye çıkayım, ben de olacağım. Aklımda. Sonra Kazıklı Maria çok izlerdim. Eskiden çok izlerdim. Şey de yazmış. Ice de yazmış. Aynı Kazıklı Maria. Maria ama. Maria. <laughs> Eskiden çok izlerdim ama nedense izlemeyi bıraktım. Bunun nedeni dediğim gibi yoğunluğum. Bazen şey yapardım. Bunu videolarını açardım. Bir kenara koyardım. Öyle hayatıma devam ederdim yani. İşlerimi yapardım. Dinlerdim ama onu. Konuşması falan çok hoşuma gidiyor. Bir de falan yapıyor. Müptelasıyım. Sonra Sümeyra bir sürü yazmış. Allah razı olsun. İzlediği tüm YouTuber'ları yazmış. Yaklaşık 103 tane falan. Şimdi sırayla başlıyorum. Melis Ateş ve Şilan Buldak son zamanlarda yükselenler. Şimdi Melis Ateş ve Şilan Buldak benim en sevdiğim iki mukbang kanalı. Ama Melis'in ben normal vloglarını falan da seviyorum. Genellikle Melis seviyorum yani. Hatta storylerden bir şeyler soruyor. Ben de cevap veriyorum ona. Teşekkür ediyoruz sağ olsun. Ama hiç takip etmeyi düşünmüyor herhalde beni. Allah razı olsun. Ben takip etsin diye de yazmıyorum tabii ki de ama yani isterdim o da arkadaşım olsun. Sonra önceden bildiklerimden Şeyda Erdoğan dedim. Damla Altun en sevdiğim YouTube kanalı olabilir. Başka aklıma gelmiyor sanırım, en sevdiğim Damla Altun. Vloglarını seviyorum. Her videosunu seviyorum. Hepsini izlemişimdir. Hatta kombinlerini izliyor muyum acaba? Kombin videoları yani alakasız benim izlemem. Ama galiba onları bile izliyorum. Ama çekmiyor zaten galiba. Hikmet Anıl Öztekin. Bunu ben şeyde görüyorum galiba. Twitter'da bir şeyler paylaşıyor değil mi? Hikmet Anıl Öztekin. Belki de olmayabilir. O kitap yazarı daha işte. Bu hiç benlik bir kanal değil. Ben gerçekten sıkılırım. Biraz kişisel gelişim kitabı <laughs> kanalı gibi. Ben böyle videolar cidden şey yapamıyorum. Zaten benim psikolojim moralim bayağı bozuk. Bunları izleyerek daha da canımı sıkamam. Kusura bakma Hikmet Anıl Öztekin. Eminim ki benim yorumum senin için çok değerlidir. Lütfen kanalımı kapatma, ben izlemiyorum diye. Sevenlerim vardı. Zaten milyon abonem var. Dilozof diye bir kanal yazmış. Dilozof. Filozof Atakan çıkıyor. Öyle bir kanal olduğunu emin misin? Hayır, yok, varmış. Dini inancın paraya kazanmak, İngiltere'de yaşa. Aa yok. Tanrı Angülman. Ben bunu izleyemem canım. Ben elhamdülillah Müslümanım. Bunlar benlik şeyler değil. Yani ben gayet memnunum halimden. Bu kanallarla şey yapamam, kendimi şey yapamam. Hayır, hayır olmaz, hayır. İzleyemem. <laughs> Sonra Çağla Çetinözler'i izlemiştim. Siynem Gültekin.
Pardon, Siynem Gültekin. Ha, bu şey Melly Nutty Melis'le şey yaparken ben bu kızı tanımıştım. Normalde hiç görmemişim videosunu. Sonra bir şey videosunu izlemişim. Mutfağını neyi yenilemiş. İzlemiştim sadece. Yani çok ayılıp bayılıp söylenemez. Melly Nutty yazmış. O da zaten aynı. Onun hakkında da dediğim gibi izlemiştim. Bir ara izliyordum videolarını. Sonra işte çekilişleri bana çıkmayınca çıktım takipten. Çünkü moralim çok bozuldu. O yüzden artık izlemiyorum. <laughs> Ama Melis'in şeyi çok güzeldi. Afrika'da ne su kuyusu açtırdı ya, o gerçekten takdir edilesi bir şeydi. Hazal Tan. Hazal Tan'ı izliyorum. Her videosunu izlemiyorum ama bazen izliyorum. Seviyorum da. Hazal iyidir. Onun annesini daha çok seviyorum Hazal'dan. Kusura bakmasın. Neydi dur. Tuğba da Ayşe Tuğba. Ayşe Tuğba mıydı? Ayşe Tuğba Tan. Sana fan club açacağım. Bir gün olacak ama umarım yakın <laughs> zamanda olur. Namales. Namales. Değil seviyem eklenir. Ama bu Namales mi acaba? Evet. Nameless. İsimsiz. Namales değilmiş canım. Nameless'miş. Bir daha lütfen hatalar yapma. Bu kız da şey, estetik videolar. Tam istediğim video konsepti bu. Benim çekmek istediğim videolar da böyle, kanal da çok güzel, düzeni falan. Tam istediğim şey. Ben izler miydim? İzlemezdim. Çünkü ben biraz popüler kültürün kölesiyim. Yani biraz tanınması <laughs> lazım izlemem için. Ama güzel videoları yani. Belki ileride izleyebilirim. Benim bir de şöyle bir şeyim var. Ben ki mesela bir videoyu ne izleyeceğim? Bugün mukbang izleyeceğim. Yazayım, izleyeyim, yapmam. Benim keşfetimde çıkacak, ilgimi çekecek öyle. Bu kız dediğim gibi hiç keşfetimde çıkmadı, o yüzden bilmiyorum. Aslı Afşaroğlu. Bunun da bir ara videolarını izlerdim. Bu şey değil mi? Kapalı. <laughs> Kapalı dedim, başörtülü. Şey videosunu hatırlıyorum. O da yenileme videosu. Onu izlemiştim. Çok güzel konuşuyor. Böyle sakin. Böyle, bunu aç. Gece izle ve uyu. Öyle bir şey var. Güzeldi yani. Buğçe. Kondakçı Buğçe. Yani sizin sayenizde her gün yeni isimler öğreniyorum. Buğçe. Kondakçı. Bayağı da aratılmış. 226 bin abonesi var yani, bir zahmet. Motivasyon vlogu benimle bir gün. 10 dakika şekersiz glutensiz pankek. Bu bir spor kanalı. Aa, benlik değil, kusura bakmasın. <laughs> Sonra Ecem Gündoğan. Aa, Aestetik kanalı bu da. Aestetik bu arada aestetik denilerek mi şey yapılıyor? Ben bilmiyorum. Yazılışı aestetik ama aestetik bazen sadece estetik diyenler var. Galiba estetiktir. Ama güzel kanalı var. Hep İngilizce mi videolar, bir bakacağım.
87-88 sezonu.
I know, very sudden.
Ha, İngilizce.
Literally like a last minute decision.
İlk ben sessiz vlog falan çekiyor sandım da. Konuşmasına bakın.
And we found some really affordable flights to Dubai, and we said, okay, you know what, let's just go. Let's have a little bit of a fun trip.
Şöyle İngilizce konuşmak için bayağı bir çabalayacağım. Umarım bir gün İngilizce konuşup yurt dışına çıkabilirim. Gül pis pis mi ne bir şey yazmış. Pisi. Gül pis yanlış mı okudum? Kül pisi pisi pardon. Ne gülü? Trabzonlu olmak işte kül pisi pisi. Kül pisisi mi? Bu, sen hep şeyleri izliyorsun. İsmin neydi? Sümeyra. Hep estetik kanalları izliyorsun. Anladım ben. Bunun kanalı da öyle ya. Çok güzeller ama ben çekemem işte böyle şeyleri. Arkadaşlar kanalıma abone olun. İstanbul'da kendi evime çıkayım. O zaman çekeceğim. Yani inancım tam. İstiyorum da. Çok güzel bunun şeyi, kanalı. Ama hep yeni yemek videosu. Ramazan'da ne yedim? Ramazan'da ne yedim? Bir günde neler yapıyorum? Soğuk baklava. Tarif videosu. Yani estetik tarif kanalı herhalde. Sonra Büşra Pektaş dedim. Asude Yıldız. Asude. Sizce arkadaşlar Asude mi? Asude mi? Bizim sınıfta da var, ben bilmiyorum acaba nasıl. Asude neydi bu arada, bak unuttum. Yıldız mıydı? Aynen. Bu kız da sürekli karşıma çıkıyor ama asla izlemediğim ve izlemeyi reddettiğim bir kanal. Yok işte Hande Erçel gibi yedim. Yok işte Bim'deki elmalı soda gibi yedim. Böyle dediğime bakmayın, ben de yakında çekerim onun bunun yemeğini yedim diye. Çünkü aklımda böyle bir şey vardır benim de. Yazmıştım defterime. Ama ben ne bileyim ilgimi çekmiyor. Umarım sizin çeker. Yakında videosu <laughs> gelecek çünkü. Melisa Altan. Hiç duymadığım isimler. Küle aldım. Küle verirken ne yedim? Aa. Neyse, Selin Kidil. Selin Kidil de bir ara ben çok izlerdim. Takip ediyordum falan. Ama sonra ne bileyim garip geldi. Yani arada keşfetime düşünce izliyorum. Öyle takip falan etmiyorum artık. Ben daha çok Devrim Başaran tarafındayım. Devrim Başaran mıydı? Yok tamam, şimdi başka bir benzer isimde doktorumdu da Devrim Başaran aynen. Onu daha çok seviyorum ben. Ahmet Batman. Bakalım hemen. Yine duymadığım bir isim. Ahmet Batman. Batman mıydı? Ben bu arada bakın az önce söylediğim şeyi unutuyorum ama evet Batman'mış. Sonra diyeceksiniz madem unutuyorsun nasıl diyorsun Ahmet Batman mı? En başta çıkıyor o yüzden. Ya ama bu da 2 ayda bir, 4 ayda bir. Amsterdam'da Ramazan Bayramı. Öğrenci olmak, online eğitim. Zoom'da ders yapmak.
Hiç benlik kanal değil. Ebru Ege. Buna bakalım. Yine duymadım. Ebru Ege. Bu tam şey. Ebru Ege. Bak videomu izliyorsan sen benim izlediklerimden kime benziyorsun biliyor musun? Video şeyleri olarak, yani her şey olarak direkt kanala bakınca aklıma geldi. Havana Şutan. Havva'ya çok benziyorsun. Aynı kanalında direkt onu gördüm. Hatta İzmir'desin aynen. O da İzmir'de bir ara oluyor. Bazen İstanbul'da oluyor. Sen aynı olsun. Tamam mı? Ha bak diyet miyet de yapıyorsun. Sen Havana Şutansın. Başka bir şey yok. Şimdi arkadaşlar bu kadar kişiden bahsetmişsin. Zaten 3 kişi falan yazmış. Her biri 40 tane yazdığı için bu kadar uzun oldu. Bu kadar çok isim konuşuldu. Herkes yazmadı. Sorun değil. Yazanlara çok teşekkür ederim. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Farklı bir şey konuşmak istedim ve konuştuk. Beğendiyseniz like atabilirsiniz. Kanalıma abone olursanız da çok mutlu olurum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.